Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar, şimdi ise geçelim videomuza. Sizlerin de çok beğendiği Kara Sevda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ile Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. İkilinin hayranları hala şoplu fotoğraflar yapmaya devam ediyorlar. Ben de sizler için hemen buldukça videomda yerleştiriyorum. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Arkadaşlar, videomdaki fotoğraflar her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.